Suriye değiliz. Türkiye'yi Amerika'nın talimatıyla Suriye'ye çevirmeye çalışıyorlar. Suriyelilerin geleceği bir yer var, kapı var, Türkiye var vesaire. Ama bizim gidecek bir yerimiz yok. Bir millet için önemli olan önce vatanıdır, namusudur, haysiyetidir, şerefidir. Bugün ekonomik sıkıntı çekebiliriz. Diyelim ki normal şartlarda ayda 1 kilo, 2 kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domates 2 kilo alıp yarısını diyelim ki dikkatli kullanmadığımız zaman çöpe gidiyor. 2 tane alırız ya. Kış günü 2 tane, 3 tane alırız. Bu turfanda olarak bu sebzeyi kullanmak zaten sağlığa da çok faydalı değil. Biber alacağız. 3 tane alırız 1 kilo alacağımıza. Bunlara bu fırsatı vermeyen piyasadaki bu fırsatçılara, tefecilere, vicdansızlara bu fırsatı vermeyelim derim ben.